Evet, buraya dur dökeceğiz. Ne mi soyacağız?
İlk önce sacımızı küllüyoruz. Sonra ateşimizi yakacağız. Ayşe, ne yapıyorsun?
Evet.
Bir şey yapmıyorum.
Biz burada sacımızı küllü yapacağız. Küllünü yaptıktan sonra ateşe koyacağız. Sonra yakacağız. Böreğimizi yapacağız.
Ateşimizi yaktık. Birazdan ekmeğimizi yapmaya başlayacağız. Sacımız burada bekliyor. Kimse yok. Çok güzel bir gün valla. Güzel bir gün seçtik. Aile boyu. Buradan da çayımız için semaveri yakacağız.
Kırmızı ver. Bu, bu bir, bir, ben bunu bir, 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 yani bak bir olmuş bir. Hadi de kırmızı burada.
Unla.
Tepsiye de.
Hayır niye döktün? Bir de bak hele Öykü, Öykü'yü getirdi. Öyküye bak, Öyküye bak. Ay, o kırmızı top kimin? Ayşe ya, kırmızı top kimin? Çok güzelmiş.
Ben de.
Ayşe ben senden korktum ha.
Ben de. Haydi.
Tamam yap kızım. Tamam yeter.
Hayır.
Baklavanın üstüne.
Ve? Ay. Ay. İçinde ne var? Ay.
Kapat kızım onu. Hamur var.
İçinde ne var? Bir tane.
Biraz daha mı dursaydın hiç?
Allah canını.
En güzel tat anda var. Seher'de anda var.
Anda var mı?
Anı yaşayarak yiyorum. Seher'den sözler. Ama şu an ateşten yanmış durumdayım.
Çıkarın öyle üstünü dedi.
Bunlar bizim cülükler. Bu da benim cülük. Şimdi <laughs> bakın ne göstereceğim size. Bunun tadını bilen bilir. Közde patates. Gerçekten efsane bir tat. Közlüyorsun, tuzluyorsun ve yiyorsun. Elimi yakmayayım da. Burada. <laughs>
Ne yapıyorsun ya?
O yedi ama bayağı yedi. Ayşe hiçbir şey yemedi. Yedi yedi.
Ay, orada ekmek var. Orada ekmek var.
Öykü'ye yedi de pankek yedi üç tane.
Tam orada ekmek var, ekmek.
Ayşe hiçbir şey yemedi. Ayşe Liya biraz bir şeyler ye annem.
Ben buraya bir şey yapacağım.
Hiçbir şey yemedi ha. Saat üç.
Üstünde arabanın üstünde şey var mı?
Ben açayım, sen çevir istersen. Ben işimi biliyorum.
Aç gel aç.
Nasıl ama?
Tamam.
Gitmiyor, niye gitmiyor? Vites şu an R'de değil mi? Bir bak bakayım. Şu an R'de değil mi?
Tamam.
Tamam. Şimdi dene.
Tam girmemiş.
İşte girmiyor. Şu an mı girdi?
Devrece tam bas.
Basıyor, basıyor.
Kırdım.
Tamam tamam.
Biraz koltuktan bu tarafa çeksene. Ha?
Ha, oha.
Bu mu?
<laughs> O nasıl bir vites? Gel öyle. Ha, düz gel, düz gel.
Ben ha.
Hafif diğer tarafa kır. Ha, o tarafa kır. Tamam, kır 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 kır. Bu sürmesi de ayrı bir zevk. Çık kır sola. Bir de gitsen de.
Bakmıyor.
Diyorsun ha? Bu iş bende diyorsun. Evet şoför bey, nereye gidiyoruz? Şoför hanım, pardon pardon pardon.
<laughs> Seni denize götürüyorum.
Denize düşmeyelim.
İnşallah. <laughs> Sıkıntı yok, bendesin, rahat ol. Dedi be. Valla oradan öteye ne gidiliyor bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ellerim titriyor.
Nasıl dönerim?
<laughs> Buradan dönersin. Al oradan aşağıya. Tamam, gel şimdi öyle. Gel.
Girmiyor.
Girmemiş mi? Heh, girdi herhalde şimdi. Tamam gel.
Gel gel gel.
Arkaya.
Gel gel gel. Tam kır tam. Heh. Öyle devam et. Öyle devam et. Bekle öyle bekle.
Kramp girdi ayağıma.
Ne yapıyorsun, motora bağırma! Motora Al şuraya, motoru batma. Motoru batma.
Girmemiş ki.
Heh.
Şu an var ya sol ayağımı hissetmiyorum yalansız. Abi pick-up sürmek var ya normal araba sürmekten on kat daha zor.
Bence daha kolay ya.
Girmiyor debriyaj. Bir de arkadayım ben, gerideyim o yüzden olabilir.
Çukuru ortana al. Dönerken. Çukura girmeden şey. Neyse. Bir şey olmaz. Aynı yere çekersin.
Nereden?
Aynı yere devam et böyle.
Düz.
Şuraya çekersin aynı yere. Uyumamış. Gir öyle kafadan.
Şuradan biraz.
Ha.
Uykun mu geldi?
Altın geldi. Baba.
Öykü.
Ben uyuyacağım.
Uyu bakalım.
Uyu hadi, gözünü kapat. Gözünü kapat. Merak ediyor ya. <laughs> Kapatamıyor.